Türkiye'nin en önemli kış turizm merkezlerinden Uludağ'da sezonun en yoğun kar yağışı bugün akşam saatlerinde başladı. Kısa sürede etkisini gösteren kar yağışıyla beraber Uludağ beyaz gelinliğini giydi ve bir anda beyaza büründü. Kar yağışının ise yarın sabah saatlerine kadar devam etmesi bekleniyor. Etkisini giderek artıran kar yağışını fırsat bilen günübirlikçiler ise Uludağ'ın oteller bölgesine geldi. Onlar beyaz örtüsünü giyen Uludağ'da karın tadını çıkarıyor.